Selam arkadaşlar, vlogumuza hoş geldiniz. Maalesef bu orman beşeri usul. Birkaç yıllık burada kurbağa evi ya da bazı kurbağanın kaldığı kurbağa otelidir. Bu kurbağa otelinin ağacıdır. İnsanlar kurbağa oteli terbiyesizlik göstererek kurbağa oteline çöp attılar. Evet, duyduğunuz gibi kurbağa evet diyor. Çadır yapıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ve beşinci. Ve daha bir tanesi. Gördüğünüz gibi bayağı ki büyük bir tane çadırımız var. Onun içinde on kişi sığabilir. <laughs> Yani yatmak için. O kadar yüksek ki. O kadar geniş ki. Ve yataklarımız. Şişiriyoruz. Çadır o kadar yüksek ki burada bayağı ki bir zıplayabiliyorum yani. Tavana çok zor ulaşmak. Çok güzel yemyeşil bir yolumuz. Birinci taş. Güzel bir taş bence. Sizce bu ağacın adını ne koyabiliriz? Güzel yosun. Kötü çekilmiş taş toprak. Taş ve ayağı. Daha bir tane taş. Sizin için kalp şeklinde bir taş. Altı tane taş. Çok güzel yosunlu bir taş. Taşın yüzü var. Uzakta orman. Orman olmayan orman. Bizim araba. Orta ve göl ve orta. Bence güzel bir yol.